Herkese merhabalar. Bugünkü etkinliğimizde sizlerle megafon tasarlayacağız. Peki nedir megafon ve ne amaçla kullanılır? Belki görmüşsünüzdür, turist rehberleri büyük turist kafilelerini gezdirirken megafonlarını alıp seslerini daha net bir şekilde duyururlar. Bizler de bugün kendi megafonumuzu tasarlayacağız. Kendi megafonumuzla birlikte sesimizin şiddetinin arttığını gözlemleyeceğiz. Malzemelerimiz ise bir adet karton, bant bizim için yeterli olacaktır. Öncelikle şöyle kartonu önümüze aldık. Daha sonrasında tam ortasına şöyle parmağımla dokunuyorum. Bu benim için önemli çünkü kartonumun kaymamasını sağlıyor. Hemen şöyle küçük küçük, sonrasında büyüyen bir koni elde ediyorum aslında. Parmağımı buradan çıkarmıyorum ve daha sonrasında bu şekilde megafonumu bitirmiş oluyorum. Daha sonrasında bu noktasını şöyle bir bant yardımıyla bantlayalım. Ve biraz da sesin özelliklerinden bahsedelim mi? Biliyoruz ki ses bir titreşim. Dalgalar halinde her yöne yayılır. Yani ben şu an konuştuğumda aslında benim sesim önümdeki, sağımdaki, solumdaki ya da arkamdaki kişilere ulaşabiliyor. Bizim megafonumuzdaki temel amacımız ise şu, sesimizin şiddeti artsın. Yani sesimiz tek bir yöne odaklansın, tek bir yöne doğru yönelsin. Ve bu şekilde sesimizin şiddetinin daha da arttığını gözlemlemiş olacağız. Peki şimdi megafonu tasarladık. Tasarladıktan sonra deneyelim bakalım. Acaba gerçekten sesimin şiddeti arttı mı? Gözlemleyelim. Evet, şu anda sizlere tasarladığım megafon üzerinden konuşuyorum ve sesimin artan şiddetini net bir şekilde duyabiliyoruz. Evet, şu anda sizlerle megafonum olmadan konuşuyorum. Peki megafonumla konuşmaya başlarsam? Evet, şu ansa megafonumla konuşmaya devam ediyorum ve dikkat ederseniz sesimin şiddeti arttığı için sesimi çok daha net bir şekilde gözlemlemiş olduk. Bu etkinliğimiz bu kadardı. Bir sonraki etkinliğimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.